Bolu Belediye Başkanım, Sayın Pınarbaşı Belediye Başkanım, Belediye Müdürüm, çok kıymetli basın mensubu.
1999 yılında Avrupa ve civarında 100'ü aşkın sıcak nokta belirlemiş. Bu sıcak noktalardan 9 tanesi ülkemizde ve bu 9 noktadan 2 adedi de bölgemizde bulunmaktadır. Bunlardan birisi Yenice Ormanları, diğeri Küre Dağları. Bu alanlar gerek gen kaynakları bakımından gerekse biyolojik çeşitlilik bakımından oldukça zengindir.
Safranbolu ilçemiz dünyada örneğine az az rastlanan kıymetli maddi ve manevi değerleri de ihtiva eden özgün bir şehrimiz. Safran bitkisi nedir? Safran dünyanın en kıymetli baharatlarından biri ve her bir canlının ana vatanı olduğu gibi safran bitkisinin ana vatanı da Safranbolu ilçemiz. Biz bu değere, bu güzelliğe gerek festivallerle olsun, gerek kamu kurum ve kuruluşlarımızın ve bireysel üreticilerimizin katkılarıyla ve destekleriyle olsun anlamlandırabildiğimiz kadar anlamlandıracağız. Üzerine görev yaptığımız sürece katabildiğimiz kadar değer katacağız. Safran bitkisi sadece güzel doğadaki güzellikleriyle değil, soframızdaki aşımıza kattığı lezzetiyle değil, aynı zamanda etkin bir endüstriyel bitki. Bize düşen zaman içerisinde bu anlamlı ve değerli bitkiyi ilçemiz geneline yayarak, üreticilerimizi teşvik ederek taşıyoruz ve taşıyacağız. Şu an geçmiş yılda yapılan çalışmalarla ki o arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Hak ettiği değeri bulmasa da günden güne yapılan projelerle dekar başına üretim artmaktadır, artırılmaktadır.
Tarafından yönetilmektedir. Osmanlı tarafından yönetildiği tarihten itibaren.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu tıbbi bitki
Bunu yaşattınız, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hatıralarımızı
Boyu 300, orta boyu 150, en küçük boyu 100. Buyurun.
Bir poşet alabilir miyiz rica etsek?
Yeni aldık ya.
Seri eleman yok herhalde bugün. Ada çayımızdan. Orman Fakültesi'nden hocalarımıza da buradaki tür çeşitliliğini yaptık.
İşte kekik mesela, kekik olsa kekik
2 santim. Kiloda ne kadar kaç?
Bölümünü oradan da temin ettik. Aronya'yı ama ilk önce biz Eflani'ye getirdik. Kendimiz kendi sistemlerimize denemesini yaptık. Hiç
Evet, bal.
Balımız tescilli biliyorsun, yeni aldık. Tescilli.
Öyle mi?
Tabii tescilli balımız, ıhlamur balımız. Yenice'nin bal ve arısı bal karışımımız da var. Macun olarak polenimiz de var.
Kestane balı var mı?
Var, kestane balı da var.
Buna çok rağbet var bu aralar biliyorsun.
Evet, kestane balı da var.
Yani artık
Evet, kestane balı da var.
yetiştirilmiyor.
Kastamonu.
Her gün bir çorba kaşığı kadar tüketildiğinde fazlaya kaçmamak kaydıyla inanılmaz antioksidan, güçlü bir antioksidan ve kansere karşı da koruyucu.
Allah razı olsun. Çok emeği var.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Tamam mı abi?